Herkese selam. Ben Ata, ailenizin favori MC'si. Bugün bir diğer anime kızı oyunu oynuyoruz. Phantasy Star Online New Genesis. İsmi de bayağı uzun bir oyun yani. Oyunun sesi aşırı açık olduğu için başlangıç şeyinde karakter yaratma ekranında yani açmadım. Bu oyuna ilk gelince şey yaptım. Şimdi baktığımız zaman zaten bize oyunu öğretiyor yani. Direkt oynamaya başlayalım. Bakalım şöyle zıplamalar mıplamalar falan. Şöyle. Okey. Oyunun şeyi güzel. Grafikleri zaten fena değil. Double jump şöyle. Fizik motoru güzel. Grafikleri güzel. Açıkçası beğendim. Şu an prolog kısmındayız. Prologu geçmek ister misin diye bana sordu ama ben dedim ki yok geçme, bir oynayak bakalım çünkü. Niye geçesin ki yani, değil mi? Biraz bir en azından bir story'si, hikayesi, bir şeysi var mı onu bir inceleyelim istedim. Ve gördüğüm kadarıyla var. Yani direkt al iki tane kılıç git kedi köpek kes demiyor da sen o koca kılıcı onunla nasıl durdurdun, neyse. Gene anime kızları toplanmış. Gördüğümüz gibi. Böyle bir oyun gibi duruyor. Açıkçası benim ilk intibam şu an olumlu yönde. Biraz sesi açabiliriz belki çünkü hiç tamamen kapatmışım. Fight'tan sonra biraz bir açıp bakabiliriz. Şimdi bir ilk fight'a bir giriş yapalım bakalım. Watch enemies movements. Normal atak bu. Dodge şu. X'le. Tamam. Lock on. Lock'la da buna da Q diyoruz. Tamam. Bir de vuralım biraz. He işte al. Burada birazcık şey olduk. Hitbox'a vuruş efektleri zayıf. Vuruş hissiyatı yok. Onu bir söyleyebilirim. Yani screen shake'le yapay bir vuruş hissiyatı verme olarak da yok yani. Genelde oyunlar buna çok başvururlar. Bu da yok. Bu da lan Ben 10'deki şey değil mi bu? O işte Ben 10'deki dayıoğlu. O fight'ın ortasında biz bir sesi açabiliriz çıtırdan. Ufak bir açalım. Şöyle. Çok az. Çok az. Şöyle biraz oyunu duyalım. Ama şeyi beğenmedim yani. Vuruş hissiyatı yok. Koşuş, grafikler falan onlar güzeldi. Ama vuruş hissiyatını alamadım yani. Direkt boşluğa vuruyormuş gibi var ve bu da büyük bir eksi yani. Maalesef ki. Birden fazla Ben 10 çıktı.
Güçlü maskülen erkek herkese tek atmaya geldi. Amazing. Amazing.
<sighs> So this is what I had that bad feeling about, huh?
Mesela bu oyunu ben hiç duymadım.
Aina, Manon, you all right?
Yani hiç duymadım. Ve hafızam beni yanıltıyor mu bilmiyorum ama bu oyun Capcom'un oyunu değil mi yahu?
Good. So, who are you?
Nasıl duymadık biz bu oyunu? Yani acaba bu da Final Fantasy gibi bir rework falan bir şey yiyip de mi bu hale geldi diye bir düşünüyorum.
I'm Donald. Nice to meet you. I guess if you just dropped down here, you're probably feeling kind of clueless. I know Manon's memory was pretty intact, but in your case, maybe
Çünkü nasıl hiç duymamış olabiliriz ya? Yani hani nasıl hiç duymamış olabiliriz ki bu oyunu? Çünkü ben hiç duymadım bu oyunu.
not so much, huh? But we can talk about it when we get back to town.
Garip bir durum.
Aina, Manon, you done gathering the rest aside?
Siz hiç duydunuz mu? Yorumlarda bana belirtin.
Oh, that's right. I almost forgot.
Çünkü büyük bir firma yapıyor bu oyunu diye biliyorum. Dur bakayım bir internet. Sega'nınmış pardon. Capcom'un değilmiş, Sega'nınmış. Ama gene büyük firma.
The Rest-A-Sign works as a medicinal.
Yani Sega oyununu nasıl duymuyoruz ki biz? Mesela hani topluluk pazarına da bakalım. Hani ben duymadım tamam ama çok mu oynanıyor acaba mesela bir Steam'den girip bakalım bu konuda Steam bize yardımcı olacaktır. Buradan mesela şu an kaç online'ı var? Girip baktığımız zaman 1700 online'ı var yani hani
It's a good idea to have some for when you get hurt in battle.
garip. Niye hareket edemiyoruz abi? Oyun. Restore HP by user at Restasigne. Okey. Tamam. Şöyle bir dash atalım. Toplayalım. Çünkü ya ama şimdi bir de mesela şöyle düşünüyorum.
All right, that'll do. We're going back to town now.
Şimdi işte mesela şey videosunda bahsettiğim gibi Lost Ark videosunda bir şeyin en iyisini yapmıyorsanız iyi olmanız çok yeterli olmuyor. Özellikle oyun konusunda. Hani mesela hayatınızda tabii her şeyin en iyisini hani o zaman gereken herkes ölsün. Hayır tabii ki de öyle değil. Yani hani en iyi basketbolcu değilsen hani gene bir takım oyunu olduğu için tamam. Hani ya da ne bileyim en iyi müzisyen değilsindir mesela belki kendi janranda ama gene iyi şarkıların vardır.
Well, we need to cross here. But what about you? Got any experience with riding?
Yani adam sabahtan akşama kadar en iyi olanı mı dinleyecek mesela? Hani ama oyunda öyle değil. İşte anlatabildim mi?
You gather photons, the energy in your body, into your arms and your legs.
Hani oyunda maalesef o çok acımasız oluyor. Sen hani farklı bir yerden, bu farklı bir yer çok ufak bir nüans bile olabilir.
You do that, then jump off from here.
Hani mesela FPS'in e-sporu olarak düşünelim.
Even if you screw it up, it's just the sea down. Go on, give it a go.
Counter, Valo. Hani gameplay olarak birbirlerinden ayrılıyorlar ya. Hani ikisi de FPS oyunu, ikisi de kompetitif amaçlarla oynanan bir oyun ama ikisinin şeyi farklı. Biri hani mantıken düşündüğün zaman birinde gaz bombası, sis bombası diye yetenek olarak kullanılıyor. Gunplay'de gunplay ama hani işte o ufak bir nüans farkı var ya. Hani o kadar ufak bir şey bile olabilir. Ama ben şu an bunu incelerken Genshin Impact'in daha başarısız bir versiyonu olarak görüyorum. Belki de o yüzden bu kadar az oyuncusu vardır. He, oyuncu çünkü bizi ilgilendiriyor mu aslında? Oyun oynarken birilerini bulabilirsek bizi ilgilendirmiyor. Bu arada ne yapıyormuşuz? Şöyle aynen.
Şöyle iniyormuşuz. Hani oyuncu bulabiliyorsak kimin ne kadar en çok oynandığı bizi ilgilendirmiyor ama 1700 player da bana çok az gibi geldi.
Not bad for a first-timer. Not far north of town.
Hani gerçekten oyuncu bulmakta zorluk yaşanıyormuş gibi geldi ve dediğim gibi Genshin Impact oynarım daha iyi şu an. Hani de niye siyah ekran şu an? Heh. Mantıken baktığım zaman. İkisinde de anime kızı var. Biri biraz daha fütüristik. Ha mesela derseniz ki o biraz daha Honkai Star Rail'a benziyor. Hani gelecek melecek uzay.
Welcome to our humble little airport town.
Evet. Doğru olabilir. Ama o işte o da mesela sıra tabanlı olmasa gene Honkai'yi tercih ederim.
I'm sure everybody here will give you a warm welcome.
Hani Honkai sıra tabanlı olduğu için maalesef etmiyorum ki ben anime oyunlarının hiçbirini etmiyorum zaten de.
If you head on straight from here, you'll find my place.
Hani her neyse. Şimdi burada birazcık da şey vibe'ı aldım açıkçası.
We can talk there.
Monster Hunter World vibe'ı da ufaktan aldım bu. Hani bir ada gibi bir yerleşke gibi bir yerde başlayıp işte oradan şey yapma falan. Kıyıda böyle bir karargah gibi bir yer falan. Bir tık o şeyi verdi bana açıkçası. Onu da hissetmedim değil yani. Neyse. Gidelim bakalım, biraz daha oynayalım. Garoa'nın evine geldik. Hani prolog en azından bitirip birazcık da şeye girmek istiyorum ki.
This is my Come on in.
Hani belki sadece prolog böyledir diyerekten. Hızlıca geçelim. Skip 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 skip.
Well, like I said, I'm Garoa. I'm the
Bu ne lan? Ha, seçenek.
ones you just fought were...
Tamam, question'um yok.
Anyway.
Geç geç geç. İyi açım, hadi ver.
All right.
Ne yedireceğim bize?
Let's get our grub on then.
Ben buranın babasıyım diyor. İnşallah baba sütü yedirmez, amin.
Why don't you take a look around the town while...
Next. Sanırsam yedirdi.
I bet everyone's eager to get to know you.
Oraları geçmiş olduk. Hadi gene kurtardım sizi, iyisiniz.
Don't be shy now.
Arc Defender'larla mesela bu single player oyun gibi hissettiriyor birazcık, biliyor musunuz? Mesela şu an hareket edemiyorum. Konuşuyor ya bu dayıoğlu. Konuşurken hareket edemiyorum. Bu bayağı şey gibi hissettiriyor şu an. Single player oyun gibi hissettiriyor. Multiplayer bir oyundan ziyade. Bir MMORPG'den ziyade. Barry ile bir konuşalım bakalım. New Meteorn eh. New Meteorn muymuşum ben? Okey. Bye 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 bye. Niye kerane lobisi müziği çalıyor arkada? Heh, şimdi şey başladı. Fight. Evet, çok single player oyun gibi ya. Yani hani.
Yok yani kesinlikle vuruş hissi yok bu arada, onu söyleyebilirim. Bu çok büyük bir eksi. Hani screen shake'le verilen yapay bir şey bile yok. Hani o kadar kötü. Bu en son bu kadar kötü vuruş hissiyatını şeyde deneyimlemiştim. DC Universe Online'da. Onu da bir ara incelemesini çekerim. Çekeceğim zaten yani sırada. Tabii ama biliyorsunuz 100 tane MMO olduğu için 2 günde bir incelemekten 200 günü de bulabilir yani. Bayağı bir listemiz var uzun. Ona da sıra gelecek. Listede var ama merak etmeyin. Onun da şeyi gelecek yani, incelemesi. Şöyle bir gidelim. Ama hep single player şey vibe'ı var yani oyunda. Kesinlikle. Ve hani şeyde demin bahsettiğim gibi bir şeyin en iyisi olamadığın zaman hani anime kızları, tatlılık, okey, it's okay. Tamam, ne yapalım abi? O zaman Genshin oynayayım yani. Ben niye bunu oynuyorum ki şu an? Mesela bana onu bir sorgulatmadı değil. Şimdi gidelim item container'ımızı da bulalım. Hani oyunun en büyük eksiği dediğim gibi vuruş hissiyatı olmaması. Yoksa fizik motoru falan güzel, grafikler güzel yani. Hani o koşuş moşuş zıplayış falan onlar okey. Ama vuruş abi yani Escape'e basıp Equip Armor under Subpalette. Okey. ESC'ye bastık. Gear Subpalette. Equip Armor ama baya kötü ama arayüz. Giydim mi ben şu an? Hani üstümüze başımıza bir şey giymek baya kötü bu arada. Hani arayüzü falan baya kötü bu arada, onu söyleyeyim de. Arayüzünü beğenmedim. Kesinlikle. Şöyle uça kaça gidelim bakalım. Uçan anime kızları. Şöyle.
Hey, you're back. Great. Ready for refreshments? It's nothing special, but we put a little something.
Bir de siyah ekran çok uzun sürüyor abi. Bunun yükleme ekranlarının siyah ekranı çok uzun sürüyor ya. Hani siyah ekran yerine en azından bir resim mesim bir şey olsaymış daha iyi olurmuş yani. Bayağı uzun sürüyor. Ha. Ha, ilk boss'a geldik. Huge Mysterious Big Cock. Okay, let's go. Head Sword. Baksanıza hiç vuruş hissi yok yani. Pıt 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 vuruyorum ben şu an. Hani direkt ona bile vurmuyorum bence.
All enemies have an elemental weakness.
Hani garip. Hani hitbox'una vuruyormuş hissi diyeceğim.
Seems you don't have a weapon with an element.
Hitbox'unda da vuruyormuş hissi yok. Yani direkt havaya vuruyorum.
Well then, just use brute force.
Bizim şunları. Ha, buraya buraya. Dur bakayım.
Tennis sword.
Ha, şuna mı vuracağız?
Keep hitting them in the chest to expose their core.
That's their weak point. Focus on that.
Göğe weak pointlerine vuruyorum şu an. Herhangi bir weak point'ine vuruyormuş gibi görüyor musunuz siz beni? Combat sistemine hiç çalışmamışlar.
The enemy is pulling out.
O da çok büyük eksi olmuş açıkçası oyun için.
Finish them off.
Bakalım şöyle huge mysterious black cock'u bir keselim bakalım. Ne yapıyor lan bu şu an? Ha, enerjim bitti. Okey. Kamera açısı bu arada kendi bir şey gibi hissediyorum. Karakter sanki yarrağından vuruyormuş gibi. Kamera sanki oradaymış gibi. O kadar böyle aşağıdan vuruyorum ki yani. Kamera açısı. Kamera açısını da beğenemedim açıkçası oyunun. Maalesef. Mesela burayı bir geçmeyelim. Fight animasyonu. Boş konuşma animasyonu değil, bakalım. Güzel bir animasyon vardır belki.
What the hell is that? I know. Take these two and run to the northern caves.
What? But Dad!
Look, we'll just get in the way here, is what he's saying.
Arkadaki müziğin olayla uyumsuzluğu bu arada.
Aina, let's go!
Ayrı, her şey ayrı telden çalınan bir şey. Şu an hala fight atıyormuş gibi bir şey var. Şu an hala fight atılıyormuş gibi bir müzik var arkada ama bir acıklı jingle girdi falan. Bir garip.
Go!
Sen tek başına nasıl kapışacaksın onunla? O da ayrı bir mesele ama hadi bakalım oynat. Ne yapıyoruz? Kaçıyor muyuz? Okey.
The cave is up the hill. Let's go.
Evet. Bir götten yedik çıtır. Hoş. Kamera açı şeyde geri şey yaparak kameranın açısını da değiştiremiyorum. Kamera açısı bayağı sarmıyor şu an. Kamera açısı bayağı kötü oyunun. Ha, düştük. Bir de her koş böyle shift'e basıp koşsak ne güzel olur. Ama onun yerine şey W ile böyle iki kere bir W W yazıp dash atıp sonra koşmaya başlıyor falan. O da biraz garip hissettirdi açıkçası. Öldü bu bu arada büyük ihtimalle. Klasik öyle olur hep. Dad öldü kanka. Geçmiş olsun. E.
Hint dizisi gibi anasını satayım. 2 saat bakışmalar şeyler. Ne yapıyor eliyle?
I didn't think it would be.
Ha, o kadar yani bütün köyün anasını siken yaratığı iki tane elini kaldırıp dandik bir shield açarak mı o patlamadan bizi kurtardın? Anladım. O da iyiymiş. Peki. Uyandım bir hastanede, gözlerim tavanda misali.
Oh, good. You're back. Are you okay?
Kimse bir şey olmadı, biz mi o kalkanın içinde patlamadan etkilendik?
The good news is that the mag's body scan feature isn't showing any injuries.
Yani diğerlerine hiçbir şey olmadı. Anlıyorum abi. Çok iyi. Bir de biz niye konuşmuyoruz mesela? Bizde konuşma şey diyor, kafa sallıyor. Şey, süs köpeği, hav. İyi yaralanmamışsın, çok güzel. Hav. Böyle kafa sallıyor. Biz bir konuşsaydık lan. Sadece konuşma baloncuğu dahi olsa en azından bir konuşsaydık yani.
I still can't believe any of this.
<laughs> Baksana elini böyle yapıyor. <laughs> Konuş. Biz şey seçiyoruz.
Some Arks defenders from Central City were searching for him a little while ago.
Konuşma baloncuğu seçerek konuşuyoruz. Çok iyi abi.
I haven't found any survivors yet.
Açıkçası oyunun çok artı bir yönünü bulamadım arkadaşlar. Niye 1700 oyuncusu olduğunu anladım şimdi.
Aino was
Yani dışarıda çok daha güzel bir örneği var.
hurt pretty badly.
Ha, kötü bir oyun mu diyemem ama daha iyisi olmasa onu zaten kötü yapıyor yeteri kadar yani bence, dediğim gibi.
Some Arks defenders from Central City took him to a medical bay a little while ago.
Hani hikaye çok sarıcı değil. Ondan sonra konuşmak bir şey yok.
We got hit by that huge doll's attack.
Garip garip 2 saat birbiriyle bakışan düşmanlar falan bir şeyler.
It looks like we were unconscious for a while.
Fizik motoru güzel, grafikleri güzel ama vuruş yok.
The dolls are gone, but it looks like Helio Town has been completely...
Vuruş hissiyatı sıfır. Kamera açısı şeyine çüküne yerleştirmişler karakterin.
Well, I guess we can't just stay here forever.
Oradan izliyoruz karakteri.
We should get going to Central City too.
Şey bu şekilde yani. Puanım kaç olur bu oyuna? Yani 10 üzerinden 6.5 7 gene hani diyebilirim. Bir de şu müziği yani kim yaptıysa çok kötü yapmış.
The enemies are scattering.
O kadar alakasız ki yani şimdi hüzünlü müzik çalıyor.
Take them out with a dash attack.
Hani durduk yere hüzünlü müzik çalıyor. Yani niye durduk yere hüzünlü müzik çalıyor şu an mesela, ben anlamadım. Garip bir hüzünlü müzik çalıyor şu an. Allah Allah. Şimdi combat müziği girdi. Ama durdu, gene hüzünlü müzik çalıyor. Yani sound'da ya desync var ya da ben anlamadım. Yani müzik şey de çok kötü açıkçası. Seçimi diyelim. Şu mağaraya da bir giremedik arkadaş. Bunlar ne? Alamıyoruz bunları.
Yani ama onun dışında tabii mesela bu tarz oyunları seviyorsanız, mesela Genshin Impact'ten de baydıysanız diyelim ki mesela artık Genshin Impact oynayasınız yok çok.
This enemy has a tough exterior. Use a diving attack to stop him in his tracks.
Hani o zaman bir şans verebilirsiniz ama hani ortada Genshin varken mesela ben buna bir şans vermem. Hani ben nasıl GW2'de content bittikçe başka bir oyuna geçiyorum. Çünkü hani o oyun benim için mükemmel. Onun gibi düşünebilirsiniz.
Don't, here too.
Hani Genshin, siz anime oyunu, bak gene hüzünlü müzik girdi.
We'll need to take them out to proceed.
Aa, başlığı buna göre mi atsam acaba? Salak salak müzik çalan şey, Testo Taylan'ın videolarında araya giren gereksiz hüzünlü müzik falan oluyor ya arada trollüne koy. Aynı onun gibi şu an. Combat'ın arasında gene hüzünlü müzik girdi oyuna. Yani garip garip bir şey diyemiyorum. Şimdi combat'a da bir garip, böyle garip bir geçiş yapıyor arasında müzik, yani garip. Ne diyeyim ki? Bakalım biraz keselim. Gene böyle hitbox'a vur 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 style vuruyoruz. Aa, öldüm. Neye öldüm lan? If you are in... Peki abi. Mekanik falan zaten hak getire. Onu söyleyecektim şimdi. Ama neye öldüğümü de anlamadım yani. Sadece dümdüz vuran bir şey, herhangi yani bir şey yok adam akıllı.
Looks like that was the only one.
Şu dandik trash mob'a ölmek hoş değil.
Let's get moving.
Şöyle can toplayalım. Evet, sonra galiba sanırsam prologun sonuna doğru geldik. Ha, dediğim gibi hani Genshin'den sonra 2 numara olarak anime oyunlarına koyabileceğim bir oyun. Onu söyleyeyim ama hani o varken şey yapmam.
That's Central City, over there.
Çünkü şu open world'ün güzelliğine bakar mısınız mesela, güzel ama hani her oyunda güzel. Bir de öyle bir şey var. Yani çoğu oyunda open world güzel yani. Dünya tasarımı şeyler güzel oluyor çoğu oyunda. Hani kötü olan oyun ben bugüne kadar çok az gördüm. Böyle Final Fantasy falan gibi. Onun dışında map tasarımı, hani o ilk map en azından baya hani World of Warcraft gibi 2004 pastel bir oyunda bile şehir güzel gözüküyor yani. Benim hani düşüncem bu yönde. Eğer varsa yanlış olduğunu, yanlış düşündüğümü, yanlış incelediğimi düşündüğünüz bir konu belirtebilirsiniz. Hani bu oyunu oynayan varsa gerçekten belirtebilir yorumlarda.
Town, isn't that right?
And you are?
Ya şunu şöyle yanlış yazsa, şurası şöyle, sen şunu yapamadın falan gibi bir şey varsa dinlemekten memnuniyet duyarım.
My name's Rare. I'm an operator for Central City. Our city leader, Crawford, would like.
Onun dışında ama benim bu oyun hakkında düşüncelerim atanamamış Genshin Impact açıkçası. Bunlar da karakterler mi? NPC'ler mi bunlar? Yoksa şey mi? Yok.
At the tower, please take the teleporter to the command room.
NPC'ymiş.
Şöyle gidelim şuraya. Hani atanamamış Genshin Impact diyordum. Aynen, atanamamış Genshin Impact yani. Daha fazla lafı uzatmak istemiyorum. Bu da böyle bir oyun. Anime oyunları seviyorsanız ve Genshin'den sıkıldıysanız ya da şey yapmak istemiyorsanız artık, hani onu sevmediyseniz bir şekilde, benim bir bireysel görüşüm onun iyi olduğu yönünde.
You're still new to this planet, right? If you feel you need a little more time, I certainly
Hani siz diyorsanız ki yok bence o güzel oyun güzel bir oyun değil.
Oh, they're right near here.
O zaman bir şans verin ve oynayın.
Let's go take a look.
Belki siz seversiniz. Benim bu oyun hakkında diyeceklerim bu kadar. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşçakalın. Şu an yerde. Tam şey PKK'lı yerde. Şurada tam şu an yerde orospu'nun çocuğu. Tak tak tak. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.